Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Atagül Instagram hesabı üzerinden yeni videosunu ve fotoğraflarını paylaştı. Evinin bahçesinde köpekleriyle ve arkadaşıyla eğlenceli vakit geçiren Atagül bugün Instagram hesabının hikaye kısmından yeni fotolarını ve videosunu paylaşarak takipçilerine bayram ettirdi. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.